Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Şaban ayının 15. gecesi, yani Berat gecesi, ölüm meleğinin eline bir defter verilir. Bu defterde o sene içerisinde ölecek olanların isimleri yazılıdır. İsmi yazılı olanlardan kimisi ibadet etmekte, kimisi evlenmekte, kimi ise kavga etmektedir. Oysa ki isimleri ölüler defterine geçmiştir. Gerçekten de öyle değil midir? İçinde bulunduğumuz şu senede kaç insanın daha ismi ölüm listesine geçmiştir? Mezarlıkları, cenazeleri uzaktan seyrederiz de sanırız ki hep böyle seyredeceğiz. Hiç düşünmeyiz ki gün gelecek, başkaları da bizi böyle seyredecek. Sevmeyiz ölümü düşünmeyi, hiç yakıştıramayız kendimize. Oysa Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir cenaze sırasında ashabına şöyle buyuruyor. Söyleyin, bizim üzerimize de ölüm yazılmadı mı? Söyleyin, bütün bu cenazeler hemen dönecek olan misafirler midir? Onları toprağa gömeriz, miraslarını yeriz, kendimizin de onlar gibi olacağını hiç aklımıza getirmeyiz. Oysa aklımıza getirmesek bile bilmemiz lazım ki muhkem kaleler içinde bile olsak ölüm bizi bulacaktır. İçinde bulunduğumuz dünya bir rüyadır. Ahiret ise uyanıklıktır. Arada ölüm vardır. Bizim içinde bulunduğumuz hal ise dağınık, boş ve yalan rüyalardır. İnsanın önünde insanı ihtiyata sevk eden korkunç bir mesele vardır ki o da ölümdür. Bir zat ölüm acısını sanki gök kubbe üstüme çöktü. Yer ile gök arasında sıkışıp kaldım. Canım bir iğne deliğinden geçti diye tarif etmiştir. Elbette böyle bir akıbet kendisini bekleyen insanın lezzetleri tahrip edip acılaştıran ölümü çok zikretmesi lazımdır.